Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bir kere gündem çok yoğun arkadaşlar. Ön satışlar arka arkaya geliyor. Airdrop etkinlikleri arka arkaya geliyor.
Yeter lan yeter! Şaka lan şaka, gül diye.
Bugün de Binance'in yeni Launchpool haberi geldi. Bu sefer portal ekranının gelmesini bekledim. Daha iyi oturmasını istiyorum kafanızda. Çünkü başka Launchpool'larla anlatınca çok da verimli olmuyor. Bugün bu Launchpool nedir? Bundan nasıl para kazanırız? Nasıl bir yatırım stratejisi yapmalıyız ki verimi maksimuma çıkartalım? Ve dikkat etmemiz gereken püf noktalar nelerdir? Binance Launchpool ile ilgili bunlara bakacağız. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ben Monte Kripto Kontu YouTube'da kripto para fırsatlarıyla ilgili içerikler oluşturuyorum. Kanala abone olarak bu tarz fırsatları yakalayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bugün neye bakacağız? Binance Launchpool'daki portalın airdrop'una nasıl katılabiliriz? Aslında portalın başka bir yerden de bir pre-sale'i vardı. Onunla ilgili ufak bir detaydan bahsedeceğim. Ne yazık ki şu an orada bir fırsat yok ama yine de paylaşacağım. Peki Launchpool'lar ne kadar kazanıyor ve nasıl bir yatırım stratejisi uygulamalıyız? Buna bakacağız. Mobilden de nasıl katılabileceğinizi yine bu video içinde göstereceğiz. Şimdi en önemli konu etkinlik bu gece. Yani çarşambayı perşembeye bağlayan gece 3'te başlayacak arkadaşlar ve bir hafta sürecek. Şimdi buradan etkinlik sayfasının linkini aşağıda bırakırım. Ana sayfadan da göstereyim. Buna katılabilmek için her şeyden önce arkadaşlar bir Binance hesabınıza ihtiyacınızın olması lazım. Eğer Binance hesabınız yoksa video açıklamasında size avantajlı bir link bırakıyorum. O link üzerinden kayıt olduğunuzda hem 20 dolar kazanabilirsiniz arkadaşlar, hem de bizim Monte Kripto Kontu analiz grubumuza girmeye hak kazanırsınız. İlgili formlar video açıklamasında var. Bu üyeli olmayanlar için geçerli. Üyeli olanlar direkt daha fazladan Launchpool'a tıkladık, geldik buraya. FDUSD var, BNB var. Şimdi öncelikle Binance Launchpool'un mantığını anlamanızı istiyorum. Tabi aranızda bilen de çok fazla ama her günde yeni üyeler geliyor. O yüzden tekrar dinliyorsanız kızmayın arkadaşlar. Şimdi Binance'te iki tane ön satış metodu var. Bunlardan biri Launchpool. Bakın diğeri de Launchpad. Launchpad'de BNB kilitliyorduk ve bunun karşılığında oran orantı yapılarak bize BNB'lerimizi ödeyerek bir ön satış satılıyordu. Launchpool'da ise BNB stake ediyoruz. Mesela şu BNB havuzuna girelim. Burada arkadaşlar stake ediyoruz. Sonrasında mesela diyelim ki 24 tane BNB stake ettim. Bunun oranına göre ben saatte bir burada ödül kazanıyorum. 7 gün boyunca bu farmı yapıyorum. Farm diyoruz biz buna. Yani airdrop şeklinde alıyorum. Bu bir ön satış fakat airdrop şeklinde alıyorum. Farm dönemi bittikten sonra da yani 7 gün sonra da portal listeleniyor arkadaşlar. Ve sonuç olarak bedava bir ön satış oluyor. Peki hocam en çok aldığım soruyu söyleyeyim size.
FDUSD ile mi katılayım, Kont yoksa BNB ile mi katılayım? Şimdi burada az sonra BNB tablomuza bakacaksınız. Buna siz karar vereceksiniz. Ben sadece şunu diyebilirim. Eğer elinde dolar varsa tabii ki risk yok dediğimiz kısım dolar. Geleceğim buraya, doları atacaksın. Ama bu etkinlik için tutup bitcoinleri dolara çevirmeye gerek yok. Bak elinde zaten dolar tutuyorsan buraya geleceksin. Elinde BNB zaten varsa BNB havuzu senin için mantıklı. Aman bunları dolara mı bozdurum diye sormana gerek yok. Ama diyelim ki BNB almayı düşünüyorsunuz. Kararsızsınız. Bakın şu an bu bizim katıldığımız kaçıncı proje biliyor musunuz? 47. proje Launchpool'da. Bir de bunun Launchpad tarafı var. Toplamda 70-80 projeye katıldık biz bunlarla ve çok güzel kazandırıyor. Yani her etkinlikte %5, %10 çok güzel paralar getiriyor aslında. Hele ki şöyle takvime bakın. Yaklaşık Aralık'tan beridir 8. etkinlik. Bu da çok yüksek bir oran demek. Güzel bir getiri sağlıyor. Yani uzun dönem zaten BNB tutmayı düşünüyorsanız katılabilirsiniz. Ama ya hocam ben bu etkinlik için kredi çıktı bana 50.000 TL. İşte gidip BNB alayım, Launchpool'dan da kazanırım. Mantıklı mı? Değil. Sırf bu etkinlik için gidip sağdan soldan borç bulup BNB alıp portaldaki bu Launchpool'a katılmanıza gerek yok. Ama uzun dönem tutacaksanız mantıklı. Şimdi ödüllerin büyük bir kısmı zaten BNB havuzuna ayrılmış. Nasıl katılırız buna bakalım. Bakın burada stake ediyor. Benim kullanılabilir BNB'lerimi gösteriyor. Stake et'e tıkladım. 24,3 tane BNB'mi stake ediyorum. İstediğim zaman gelip etkinliğin bitmesini beklenme gerek yok. Burada gelip paraya çevir deyip çevirebiliyorum bunu. Ödüllerimi de istediğim zaman alabiliyorum. 12 saat sonra farm başlayacak. 13-14 saat sonra ödüllerim gelecek. Saatte bir geliyor buraya. Ama ödülleri çekmesek ne olur hocam? Kayboluyor mu diye soruyorsunuz. Hayır, kaybolmuyor arkadaşlar. Etkinlik bittiğinde listelenmeden önce spot hesabımıza otomatik olarak aktarılıyor. Stakelemiş olduğunuz BNB'leriniz de otomatik olarak hesabımıza aktarıyor. Şimdi bu bizim BNB havuzu. Bir de bunun FDUSD havuzuna bakalım. Bu arada şu an izlediğiniz video ödüllü bir video kıymetli arkadaşlar. Videoyu beğenen, kanala abone olan ve sabit yorumdaki tweet'i paylaşan bir arkadaş bizden 600 TL kazanıyor. Şimdi arkadaşlar gelin bir de burada yaklaşık bir 9000 dolar da burada stake yapalım. Stake'e de basıyorum ve stake'im başarılı, ödüllerim de buraya aktarılacak. Yani açıkçası çok tatlı oluyor. Bir de şunu göstereyim. Mobilden katılacak arkadaşlar nasıl katılabilir? Binance'in ana ekranına geldim. Daha fazla kısmına tıklıyorum. Aşağı inip kazan kısmına geldim. Burada Launchpad'e tıklıyorum arkadaşlar. Bakın portal çıktı karşıma. Mesela BNB havuzuna tıklayayım. Burada da aynı şekilde Stake et'e bastığım zaman stake edebiliyorum. Birebir aynı mantık aslında web ile. Mobilden de kullanan çok izleyicimiz var. O yüzden mobilden anlatmak istedim. Şimdi arkadaşlar gelelim. Ne kadar kazandırıyor ya? Hocam anlatıyorsun, sen videolar çekiyorsun, bir sürü insan bir sürü rakamlar paylaşıyor. Ne kadar kazanıyoruz? Ben şimdi Aralık ayında 11'inde dedim ki bir deney yapalım sizle. 5000 dolarlık BNB alalım. Yaklaşık 20,5 BNB. Ace etkinliğinde 173 dolar kazandırdı arkadaşlar. Bu 173 dolarla bir sonraki NF Prompt Launch Pool'da gittim BNB aldım ve 20.1 BNB'm oldu. Bu NF Prompt 283 dolar kazandırdı. Bir sonraki 22,03 oldu. Bu şekilde her Launch Pool'dan kazandığım miktarları burada görüyorsunuz arkadaşlar. 173 dolar, 283 dolar, 73, 86, 104, 210, en son Pixel vardı, 276 dolar kazandırdı. 0,60 dolar seviyesinden sattım. Ama sadece Launchpool'dan kazandıklarımı sattım. Ben Pixel'i ekstra aldım ve tutuyorum. Bu deney için olan ürün. 23,60 BNB stake ettiğim için 276 dolarlık Pixel aldım. 0,60 dolardan sattım. Bu parayla da geldim bu etkinlikte BNB aldım. Bu bileşke kuvvet olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Üstel etki olarak düşünebilirsiniz. Ben ödüllerimle daha fazla ödül kazanmaya çalışıyorum. Ve bakın yaklaşık sadece 1,5-2 ayda ben paramı dolar karşısında değil BNB karşısında %25 büyüttüm. Şu an 20,5 BNB'm vardı. %20 büyüttüm arkadaşlar. Şu an 24,3 BNB'm var. Tabi BNB olsa da 244 dolarda, şu an 360 dolar. Hem BNB'nin fiyatı arttığı için kazandım, hem de arkadaşlar BNB miktarımı arttırdım. Yani açıkçası boğa döneminde yıldız olacak BNB. Ben böyle düşünüyorum. Bu benim kişisel görüşüm tabii ki. Ama şu ana kadar da size şeffaf rakamları sunuyorum. Gerçekten de güzel kazandırıyor. Şimdi arkadaşlar portalın sitesini incelediğimiz zaman bir kere not kısmı var. Yani bu token nerede kullanılıyor? Oyunlarda kullanılıyor, yönetim olarak kullanılıyor. Staking'de, platform giderlerinde, aldığımız NFT'lerde ve Note'da kullanılıyor. Bu da yani aslında epey bir geniş kullanım alanı sunuyor. Portalın kendi sayfasında da private ve community sale oldu arkadaşlar. Olmuş daha doğrusu. Şu an token launch periyodunda. Tabii ki şu NFT'yi mint edip biz buradan da ön satışa katılmayı isterdik ama ne yazık ki bu fırsatı kaçırdık. Her fırsatı yakalayamıyoruz arkadaşlar. Yani gece gündüz uğraşıyoruz ama gerçekten günde bazen artık 5-6 saate düşüyor uykumuz ama yine de çok fırsat kaçıyor. Böyle olunca da uyuyasım gelmiyor. Hani uyurken acaba hangi fırsatları kaçırdım diye kaygılanıyorum. Ya da size hangi fırsatları aktaramadım diye kaygılanıyorum. O yüzden de uykuyu biraz azalttık açıkçası. Şunu söyleyeyim, belli ki hani Binance arka arkaya, bakın burada da görüyorsunuz, bol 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 launchpool çıkartacak. Yani Pixel geliyor. Pixel listeleniyor. 2 gün oldu. Hemen yeni launchpool geldi. BNB'yi çok verimli tutuyorlar. Yani BNB'nin bu boğa döneminde de henüz yeteri kadar yükseldiğini söyleyemeyeceğim. O yüzden arkadaşlar güzel. Yani bu gidiş güzel BNB için. Risk var mı? Risk şöyle var. Az önce de bahsettim ya. Sen sırf gittin bu etkinlik için 50.000 TL'm var. BNB aldın, katıldın ve diyelim ki belli bir oranda ödül kazandın. Sonra etkinlik bitimine doğru bu BNB düşerse sen burada bir zarar edebilirsin ama elindeki tokenlar yine bedava. Ama uzun dönem tutuyorsanız bu riski yok edebilirsiniz. Ben en azından öyle yapıyorum. Uzun dönem yapıyorum arkadaşlar. Linea da başladı arkadaşlar. Linea Park. Bu da çok güzel bir airdrop ve eğlenceli. Bununla ilgili de video akşam gelecek. Çünkü bütün oyunları böyle detay detay oynayıp püf noktalarını öğrenip anlayabileceğiniz basit bir şekilde anlatmak istediğim için de bunu biraz bekletiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu aralar Twitter çok önemli. Özellikle biz Launchpool'da listelenecek coinleri bulmaya çalışıyoruz. Mesela Kinza bunlardan biri olabilir. KiloX bunlardan biri olabilir. Puffer bunlardan biri olabilir. Taiko bunlardan biri olabilir. Ve bunların hala airdrop işlemleri devam ediyor. Nerede? Benim Twitter hesabımda, X platformunda Sabit tweetimde var arkadaşlar. Mesela Kinza'ya geliyorsunuz. Adım adım fotoğraflı, videolu bir şekilde ne yapacağınız basit bir şekilde anlatılıyor. Twitter hesabımı şu an izlediğiniz videonun açıklama kısmından bulabilirsiniz. Arkadaşlar bizi Telegram'dan da takip etmeyi unutmayın. Buradan da güzel size para kazandıracak fırsatları hızlıca aktarabiliyoruz. Birçok arkadaş gerçekten ödüller kazanıyor. Chat'e girerseniz görebilirsiniz arkadaşlar bunları. Aklınıza takılan bir şey olsa yorum olarak sorun. Biz bu yorumları okuyup cevaplıyoruz arkadaşlar. Akşamki videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.